Selam. Bu benim ikinci videom. İlk videoyu yükledim. Sonra ertesi gün sildim. Sadece bir kişi izledi. O şanslı kişiye oradan selam olsun. O videoyu, ilk videoyu izlersiniz belki. O videoyu ben kaçta zamanını unuttum. Zaman unutuldu. 17.02.2025'te çekmişim. Şimdi de saat zaman 16.11.2025, yani yaklaşık olarak 9 ay olmuş. Hatta saatler de o zaman da yine gece çektiydim. 12'ye yakın zamanlarda. Şimdi de 12'ye yakın zamanlar. Yani yaklaşık olarak tam olarak 9 ay olmuş galiba. İşte o videoyu yükledim, sildim. <clears throat> Şimdi bir daha yüklüyorum 9 ay sonra ve ikinci videomu da çekiyorum aynı anda. Bir şey konuşacaktım. O yüzden bu arada ışık çok kötü. Laptopun kamerasındayım. Her şey çok kötü yani. O yüzden zaten bunu da kim izleyecek ki? O da var. O yüzden kusura bakmayın. Bilmiyorum. <clears throat> Bu arada 9 ayda çantam değişti. Griydi ilk videoda. Siyah oldu çantam. Ne yiyeceğimi de unuttum. Bir konu vardı aklımda. Şimdi durduracağım videoyu. Heh, tamam. Konu bu değildi ama bu konu hakkında konuşacağım şimdi. Tam şu an. Şimdi videoyu durduracağım. Bir şeyler düşüneceğim ve tuvalete gideceğim. Sonra geri başlatacağım ama siz izlerken bir milisaniye, hani iki karenin arasındaki zaman kadar bir zaman geçecek sizin için. Tabi izleyen varsa. Bu konu hakkında konuşacağım. Hemen tuvalete gidip geliyorum. Dilim kaşındı. Şimdi gittim geldim ama sizin için hiç zaman değişmedi. Halbuki bu şu anda gerçeklikte 10 dakika olmuştu. ChatGPT de böyle bu arada. Onun da zaman kavramı yok. Yani atıyorum bir sınav hakkında soru soruyorsunuz. Sonra bir yıl geçiyor.
Geri o muhabbete dönüp aradan bir yıl geçti. Ben o sınavı geçtim çoktan falan diyorsunuz. Bu da ha sevindim diyor. Sonra soruyorsunuz, diyorsunuz sen bu anı hiç yaşadın mı? Hani o bir yıl sonuçta bir koca yıl arada var ya hani orada neler oluyor? Kimler ölüyor, kim ölüyor, kim kalıyor? Ama hiç zaman bilincinde olmadığı için zank diye öyle olmuş oluyor. Sıkıntı ya işte. İşte şimdi şöyle düşünün. Ne anlatacağımı bilmiyorum ya. İnsan kendi kendine düşündüğünde, bilmiyorum sizler öyle yapıyor musunuz da. İnsan kendi kendine düşündüğünde bir kelimeyi unutuyor ya da kelime unutmak değil de bazen, yani kişisel olarak söylüyorum, kelimeler beni tatmin etmiyor. Yani şöyle düşünüyorum ben. Şimdi aranızda hiç beni izleyen mühendis ya da mühendislik bilgisi olan var mı bilmem. Varsa beni anlar. Ben mühendis değilim bu arada. Genel kültür. Şimdi %100 verimle enerji transferi diye bir şey imkansız. Tamam mı? Bildiğim kadarıyla konuşuyorum. Altın işte bronzdan, nikelden, bakırdan falan daha iyi bir iletken, daha verimli. Ama tabii pahalı olduğu için kullanılmıyor o kadar. Yine telefonlarımızda falan kritik önemli yerlerde altın kullanılıyor. Ama hani bakır kadar yaygın değil yani. Ama altın daha iyi bir iletken olmasına rağmen verim derecesi %100 değil. Yine verim kaybı oluyor. İşte bu enerji kablodan geçerken falan, mühendisler daha iyi bilir. Sürtünmeden dolayı, sonuçta fiziksel bir ortam var ya, sürtünmeden dolayı enerji, elektrik enerjisi ısıya, ısıdan da dolaylı olarak ışığa falan dönüşüp verim kaybı oluyor. Yani 100 watt giriş diyelim, 99 watt olarak çıkıyor. En iyi ihtimalde falan. Şimdi benim için, benim düşünceme göre bir düşünceler var, tamam mı? Sherlock Holmes'un Zihin sarayı var. Bu kavramı belki biliyorsunuzdur. Bahsedeceğim şey bununla çok alakalı değil ama o hani bir şeyleri hatırlamak için yapıyor. Ben de soyut düşüncelerimi o kütüphanede saklıyorum. O kütüphaneden alıp o soyut düşünceyi sizlere sunarken kafamdan zırt gidiyor, dilimden dışarıya çıkıyor ya. Bu da aynı şekilde verim kaybına uğruyor ve ben düşüncelerimi kelimelere %100 verimli bir şekilde dökemiyorum. Bu hepimiz için böyle. Yani en iyi edebiyatçı bile, üşüdüm bu arada. En iyi edebiyatçı bile, bak ışınlandım zık zık. En iyi edebiyatçı bile %100 verimlilikle düşüncelerini sözsel manada, sözsel yolla aktaramaz. Heh. O yüzden metaforlar çok önemlidir. Çünkü metaforda aslında bir olay sunuyorsun. Kişi o olaya bakıp kendisi anlıyor. Sen sözlerinle anlatmıyorsun. Sen sözlerinle olayı yaratıyorsun ve kişi kendisi anlıyor. Umarım anlatabilmişimdir. Çünkü bu arada bu diyeceğim şeyi benim düşüncem. Hiçbir makaleden falan değil. Hiçbir bilimsel dayanağı yok. Ben düşünüyorum. Bana göre, benim düşündüğüme göre, benim sorguladığıma göre bizim insanlığın öğrenme yapısı şöyle çalışıyor. Biz her ne kadar inanılmaz gelişmiş zihinsel olarak kendi bilincinin, kendi varlığının farkında olan falan filan böyle çok uç canlılar olsak da günün sonunda çok ilkel canlılarız. Yani fiziksel evrimimiz ve potansiyelimiz aynı değil. Bunu şöyle metaforlandırabiliriz. Şimdi kara deliğe düştüğünüzde ya da siz düşün. Kara deliğe sen düş. Kara deliğe düştüğünde tamam sen busun. 1.70'sin ortalama. İnsan ortalaması. 1.70'sin, bu da kara delik. Bu da kara delik. Sen buna düşerken ayakların böyle düştü. Bu ayağın diyelim, bu kafan. Böyle düşerken Ayağın daha altta olduğu için, daha aşağıda olduğu için kara delik tarafından daha hızlı çekiliyor kafana göre. Kafana göre. Bu böyle hızlı çekiliyor. Bak, bu 3 hızla çekiliyor. Bu 2 hızla çekiliyor. Çünkü daha uzak. Çünkü kara deliğin merkezine yaklaştıkça yoğunluk arttığı için işte yer çekiminin senin üzerindeki etkisi arttığı için ne kadar yakınsan o kadar çok etkisini hissediyorsun çekimin. Tamam mı? Bu senin ayağın, bu senin kafan. Böyle giderken işte bu iki hızla çekiliyor, bu bir hızla çekiliyor. Sonra bu böyle artıyor. Şey konvansiyel değil. Unuttum. Neydi? Eksponansiyel olarak artıyor. Tamam mı? Yani biri bir, biri iki artarken sonra iki artana bir bakmışsın zaman çok olmuş. Sonra işte bu çekimin, ya anlatamam ki ben bunları anlatamam. Ben ne anlatıyordum ilk başta unuttum. Düşünüp geliyorum. Konu şuradan açıldıydı. He, ben düşüncelerimi mükemmel bir şekilde aktaramıyorum. Çünkü iyi bir edebiyatçı değilim. Ama yani edebiyatı iyi kullanamıyorum. Ama kullanabilsem bile o enerjinin %100 verimlilikle iletilemez muhabbetinden metaforlaştırılarak kendimi çok iyi anlatsam bile yine de %100 anlatamam. Ve insan, kişi kendiyle konuştuğunda şöyle bak. Şimdi düşünceler ışık hızı değil, ışık hızından daha yavaş ama yine çok hızlı bir şekilde nöronların arasında zang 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 gidiyor, tamam mı? Elektrik zang diye. Yani sen konuşmadan önce zaten hani ağzının hareket etme sinyali geldiğinde aynı anda zaten konunun hepsini de düşünmüş oluyorsun. Ya bu çok etkileyici bir şey aslında. Bir şey anlatacağım. Bu konu aklıma başka bir şey getirdi ama olay çok karışmasın. Önce bir ilk muhabbetimi bitirmeden üçüncü muhabbetteyim şu an kafamın içinde. İşte ya. Ne anlatıyordum? İşte anlayın ya. Anla.
Falan. Bir şeyler. Neyse, insan kendi kendine konuştuğunda bazen kelimeler kifayetsiz kalıyor. Ama kişi kendi zaten hali hazırda düşündüğü için konuşmadan önce bütün olay beyinde zıng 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 nöronlar arasında iletildiği için kendi zaten mesela konuşuyorsun, bir kelimeyi unuttun. Kelimeyi boş bırakarak devam ediyorsun. Çünkü zaten sen kafanın içinde olay, anladın mı? Neyse. O yüzden ilk 12 küsur dakika olmuş. İlk 12 küsur dakika öncesine dönersek demek istediğim şuydu. İşte düşünüyorum, bu değildi. Allah'ım yarabbim. Neyse, başka bir mevzu anlatayım ben size. Ben size başka bir mevzu anlatmayayım. Kendi kendime burada hırpaladım kendimi. 12 dakika boyunca hiçbir şey anlatmadım galiba. Neyse. Bu da böyle bir şey. İşte ya bilmiyorum ya. İyi hadi. Video buydu. İlk günün ilk ikinci videosu. Başlangıcı saymazsak ikinci videosu. Belki bugün tam şu an bu videoyu kapattıktan hemen şu an sonra ikinci videoyu da çekebilirim. Başlangıcı saymadıktan sonraki ikinci videoyu da çekebilirim. Çünkü 13 dakika çok uzun ama daha hiçbir şey konuşmadım. O yüzden biraz daha belki kağıt üstüne notlar alıp daha düzenli bir şekilde, anladın mı? Zihnimin karmaşıklığını dışarıya bu kadar vurmadan bir şeyler anlatabilirim belki ikinci videoda. Evet. Eğer dışarılarda bir yerlerdeyseniz ve yalnız değilsem, siz de benim gibiyseniz, siz de düşünüyorsanız, siz de sorguluyorsanız, size ulaşmaktan, size dokunmaktan manevi olarak yani işte anla. Mutluluk duyuyorum. Yorum yapın. Yorum yapın ki yalnız olmadığımı anlayın yani. İzleyip geçerseniz ben nasıl anlayayım? İşte beğendiyseniz beğenin. Ne bileyim işte bir şeyler yapın. Şimdi ben ikinci videomu çekeceğim. Düzenli bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Falan. Bay bay.